Riskli gebelik nedir? Nasıl takip edilir?
Aslında riskli gebelikte ya kadının kendi özel konumu nedeniyle, mesela baştan kardiyak bir patolojiniz var, kapak değişimi yapıldı. Bu kadının gebeliği kendi açısından da risklidir. Bu kadının gebeliği taşıması bebek açısından da risklidir. Çünkü zaten kardiyak problemi olan ya da kronik böbrek problemi olan, transplantasyon geçiren, değil mi? Karaciğer nakli geçiren ya da ileri yaş ya da tansiyon hastası ya da şeker hastası ya da lupus hastası, otoimmün birçok hastalıklar var, romatolojik faktörler var. Baştan kadının kondisyonu nedeniyle bu gebelik riskli gebeliktir. Yani aslında gebeliğin süresi anne açısından ve bebek açısından sıkıntılı olabilecek süreçlerin tümünü biz riskli gebelik olarak öngörebiliriz. Ama velev ki gebe kaldı ve geldi, bunların tümü riskli gebelik grubuna girer. Yani bir kısmı öyküsüne dayalı risklidir. Geçmişindeki yaşadığı sorunlara dayalı risklidir. Gebelik zehirlenmesi geçirmiştir, gebelik şekeri geçirmiştir, gebelik sırasında bebek kayıpları erken doğurmuştur vesaire vesaire. Yani bunlar baştan risklidir. Anne tarafında risklidir, öyküye dayalı risklidir. Bir de ne olabilir? Her şey yolunda başladı. Her şey iyi gidiyor ama on ikinci haftada doktor ultrason baktı. Ense ödeminde artış var mesela bebeğin, değil mi? Ya da bebekte bir şekil bozukluğu gördü. Ya da ilerleyen haftalarda tarama testlerinde bir şey gördü. Dolayısıyla gebeliğin seyri sırasında da ortaya çıkan riskler olabilir. Yani hem kendiyle ilgili hem bebeğiyle ilgili mevcut gebeliğinde önceden risk almaksızın başlamış bir gebelikte riskli gebelik olarak tanımlanıp gene ek konsültasyon, perinatoloji uzmanının görüşünü alınması gereken bir duruma geçebilir. Dolayısıyla anneyi ve bebeği yakın takip gerektiren, gebelik sürecinde zararlanma riskli olan her gebeliği riskli gebelik olarak tanımlayabiliriz ve üç alt grup: annenin baştan riskli olduğu durumlar, öykünün baştan kötü olduğu durumlar ve gebelikte risk alınan durumlar olarak kabaca söyleyebiliriz.